شو اسمك؟
سنين.
سيلين، شو أمنيتك للعيد؟
يوقف إطلاق النار.
Soykırımın gölgesinde ikinci bayram. Gazze'de açlık ve kayıplar nedeniyle yaşanan acılar dayanılmaz boyutlara ulaşırken, İsrail saldırılarında evlerini, ailelerini, arkadaşlarını kaybeden, her an bir roketin çadırlarını vurma ihtimalinin olmadığı günlerin özlemini çeken Filistinliler için dünyada hiçbir ev kendi evleri gibi, hiçbir yerse Gazze gibi olmayacak.
إطلاق النار؟
اه.
عشان ليش؟
أنا وعشان في حنان كل العالم.
Bu bayram çocukları için giysi, ayakkabı ya da oyuncak alamayan Filistinlileri ayakta tutan bir şey var: İnançları. Gazze'nin özgürlüğe kavuştuğu, işgalci İsrail güçlerinin topraklarını terk ettiği günü göreceklerine dair sağlam inançları. Hayır, saldırıların durması için dünyaya insan olduklarını kanıtlamak zorunda değiller. Ama biz unutturmamak zorundayız. Gazze hakkında konuşmayı bırakmayacağız.